Bugün okuntulusunuz dendi, geldik. Mustafa Ali Hocam sosyal medyasında çok güzel bir paylaşım yapmış. Okuntulusunuz demiş. 3 Eylül
Ortalığı hep karıştırıyor zaten.
3 Eylül Ödemiş'in Kurtuluşu'nun 100. Zafer Yıl Dönümüne yakışan iki değerli hocamın bir sergisindeyiz bu akşam. Kurtuluş Savaşı'na katılmış Ödemişli Kuvayi Milliye ve Zeybekler sergisi. Tabii Efelerin ressamı Mustafa Ali Kasap ve yine Ödemiş için çok önemli bir değer hat sanatçısı Mehmet Kamer'in eserlerini birazdan hep birlikte izleyeceğiz. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ve selamlamalarını yapmak üzere öncelikle Mustafa Ali Kasap hocamı ben kürsüye davet ediyorum.
Sevgili başkanım, değerli konuklar, basınımızın değerli temsilcileri, öncelikle katılımınız için ben çok teşekkür ediyorum. Ve özellikle böyle bir etkinliğe ev sahipliğinden dolayı sevgili Efe Başkanımıza huzurlarınızda bir alkış rica ediyorum. Çünkü bu seneki kadar görkemli bir kutlama etkinliği 100. yıla yaraşır. Gerçekten tüylerim diken diken olarak izledim. Beni en çok etkileyen şey şu oldu dünkü söyleşide de tarih yapan insanların torunlarının oraya davet edilmesi çok çok güzel bir şeydi. Tarih yapan insanların torunları biz yaptık'ın göstergesiydi onlar. Özellikle Gökçen Efe'nin torunuydu değil mi başkanım biri? Bir tane de Başbakan Şükrü Saracoğlu'nun torunu, bir de Celal Bayar'ın, Galip Hoca'nın torunu da buradaydı.
Kaya Bengisu'nun.
O Kaya Bengisu'nun torunu da buradaydı. Yani Ödemiş'in de izi olan, tarih yapan insanların torunlarının davet edilmesi hakikaten övgüye değer bir şeydi. Çok bilgilendik o söyleşide. Etkinlikler peş peşe yapılması. Biz de bugün sevgili Mehmet kardeşimle birlikte bir öğretmen olarak, bir sanatçı olarak tabii ki biz de elimizin, dilimizin döndüğü kadar 100. yılda ne yapabiliriz'i anlatmaya çalışırken tabii ki Efeler burayı kurtarmış. Özür dilerim. Hepimiz Efe torunuyuz. Bununla övünç duyuyoruz. Hatta çoğu arkadaşımız, hepimiz herhangi bir Efe'nin akrabası olduğunu iddia ederek bir övünç duyar bundan. Ama asıl övünç duyulması gereken şey bence Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın burada ateşlendiğidir. Asıl övünç bence o. Topyekün mücadelenin yapıldığı, topyekün mücadelenin yapıldığı bir yerde de bugün artık efelik silahla değil, kalemle, sanatla, edebiyatla, kültürle yapılacaktır. Tabii bunu yaparken de sevgili başkanımızın ve ilçemizin değerli yöneticilerinin, özellikle Güler Yüzlü Kültür Müdürümüzün katkıları çok büyük. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Siz de buyurun. Aynı zamanda Mehmet Kamer hocamı da selamlamak için buraya davet edelim. Hocam konuşmasında çok güzel bahsetti. Tarih yapanların torunlarını Ödemiş Belediyesi olarak Kaymakçı'da bir araya getirdik. Tarihi yapanları da resmedenler aslında aramızda. Buyurun hocam.
Saygıdeğer başkanım, değerli misafirler, değerli basın mensupları. Hocam zaten söylemek istediklerini söyledi. Ancak içeride 18 tane zeybek çalışmamız var. Ben bir hat sanatçısıyım. Hat sanatını değişik farklı şekilde yorumlayanlardan birisiyim. Hat sanatını kurallarından kopmadan değişik, daha özgürce yorumladım. Bu konuda Mustafa Ali Bey'in de bu konuda bana yardımları oldu. 2012 yılında sergimizi Belçika'ya taşıdık. Orada bir festival vardı. 11. Sanat Festivali, Balkanlar. Daha sonradan Prizren'de bir etkinliğe katıldık. Şu anda sergilemiş olduğumuz 30 tane sergi malzemesinin 16 tanesi Ödemişli zeybeklere ait. Diğerleri işte Beydağ vardı, değişik yerlerden vardı. Onları buraya sergiye almadım. Sadece Ödemişli zeybekler var. Bunların hepsinin birer hatırası var. Ben çok fazla vaktinizi almadan birkaç saniyede içerideki zeybeklerin, yani tarih yapan insanların 3 Eylül günü Birgi'den 150 atlıyla önce 1 Eylül'de Keles, daha sonra 2 Eylül'de Birgi'den hareketle 150 atlıyla beraber işte bu saymış olduğum, şu anda okuyacak olduğum isimler, bunlar şu anda sergilendi. Bunların isimlerini hatırlatmak istiyorum size. Şükrü Saraçoğlu, Koca Doktor Mustafa Şevket Bengisu, Duralioğlu Halil, Bademli Kör Bayram Efe, Muallim Remzi Bey, Adagideli Kara Hüsen Efe, Mursallı İsmail Efe, Gökçen Hüseyin Efe, Ahmet Şükrü Konuk, Bozdağ Cephesi Kumandanı Postu Mestan Efe, Gölcük Kumandanı Kara Erkek Mehmet Efe, Kaymakam Bekir Sami Bey, Yüzbaşı Rasim Bey, Refik Şevket İnce ve en sonda Bekir Sami Bey ile Ali Orhan İlkkurşun şu anda sergilemiş olduğum 16 tane Zeybek Kumandan, Kuvayi Milliye, Milis, Jandarma Komutanı, Topçu Subaylar, Müfreze Kumandanları Bekir Sami Bey ve Yiğit Ordusu'ndan 16 kişiyi almış oldum. Şunları söylemek istiyorum. Bu serginin hazırlanmasında vesile olan, öncelikle bizi onurlandıran Kültür Müdürümüz İlknur Hanım'a, daha sonra bizlere bu fırsatı veren Belediye Başkanımız Mehmet Bey'e ve ekibine, bu serginin hazırlanmasında emeği geçen müze çalışan arkadaşlarıma şükranlarımızı sunuyorum. Bu Zeybek 100. yılda anmaya çalıştığımız bu kıymetli insanları rahmet, saygı ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanı Sayın Mehmet Aşırı belgelerini takdim etmek üzere ve selamlama için buraya davet ediyorum.
Evet. Yiğit kardeşimiz, öğretmen arkadaşımız Mustafa Ali Kasap.
Başkanım aynı zamanda şeklini de takdim edelim.
Evet. Burada ilk kurşun anıtının simgesini 100. yılda kullandık. Aslında geriye gitsek biz daha fazla, yani 3 yıl daha ekliyoruz, 103 gibi olabilir ama o simgeyi hem 100. yıl amblem olarak, rozet olarak, tişört olarak kullandık ki iki tarafı da değerlendirmiş olduk. Çünkü o onda da var.
Bu çok güzel olmuş.
Evet, sizler bize de
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet başkanım. Buradayız. Teşekkürler hocam.
Evet. Evet. Kelesli kardeşi. Hocam yanıma. Evet, değerli hocam. Gönüllerinizi
Evet Mehmet hocam.
Evet, inşallah.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederiz. Evet. Mehmet Kamer kardeşimize ve Mustafa Ali Kasap arkadaşımıza varlıkları için, yürekleri için, elleri için, gözleri için hepimiz olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. İşte saydınız ya şimdi Kültür Müdürlüğümüzün işte değerli müdürü, başkan yardımcımız Yusuf Bey, bütün ekip arkadaşlarımız. Onlar bu anlar için var. Ama siz her zaman varsınız. Güzelliği de o. O her zamanlığı yakalayabilmek.
Nesrin Hanımlar da geldiler Abdullah Bey. Onların sergisinde şimdi durmadan buradan gidin gözünüz gönlünüz açılsın diye gönderdik. Yani oradaydık, beraberdik. Çok değerli. Değerini bilenler için daha da değerli. Hiç orada bir tane kablo kaybolabilir yani o atlı tablo kaybolabilir mesela. <laughs> Gibi. Hepsi ayrı ayrı değerli. Burada da inanıyorum ki sizlerin yüreğinizden kopan ama o ruhunuzdan kopan güzelliği de ruh güzelliğini yansıtan bir geçmiş var. Yani geçmişi alıyorsunuz, kendi ruh güzelliğinizde elinize hakim oluyor ruh güzelliği ve bir tabloya, bir sanata, bir kültüre dönüşüyor ve bizi yurt içinde değil, yurt dışında da fazlasıyla, ziyadesiyle diyebileceğimiz değerde temsil ediyorsunuz. Ödemişliler, bizler bu anlamda size minnettarız. Tabii ki 100. yılda bu etkinliklerin çok olması sayısal değil. Hayatın her alanında bunu yapmaya çalıştık. Yürüyüş yapan arkadaşlarımız oldu. Nereden o? Kurtuluş yolu adeta. Kiraz'dan, Kiraz'ın Gedikköy'ünden, Bucak'tan ve bu şekilde bir geliş. Yani 100 yıl önce de oradan atlılar gelmişti. Asıl yol orası yani diğer yol da daha sonra açılan Kiraz bağlantı yolu. Şimdi onu yapanlar canlarıyla yazmışlar tarihi, kanlarıyla işlemişler adeta toprağa. Siz onu resmederek onları da yaşatıyorsunuz. O nedenle sizlerin de yüreğine sağlık, gönlünüze sağlık, ellerinize sağlık. Sizlerden nice güzel eserlerle gelecek yılları, hele hele tabii ki şimdi bu yüzyılı kurtuluş olarak geçtik, gün olarak geçtik. Yıl olarak hep yine anacağız. Ama gelecekte 23 dediğimiz zaman 2023 100. yıl, Cumhuriyet'in 100. yılı olacak. Bunlar hepsi tarihimizde, yaşantımızda değer buldukça, yaşantımızı etkiledikçe, sizlerin de sanatın her dalıyla etkilendikçe hayatımıza nakşedecek. Önemli olan 100 yılın sayı bir rakam değil yani. Bir dahaki yüzyılda hiçbirimiz olmayacağız. Keşke olsak. Olur muyuz bilmiyoruz. Araştırmalarda hala onu söylemiyor. Ama <laughs> yüreğimizi tabii oraya kadar yansıtmak önemli. 100 yıl önce işte o tarihi yazanların anısına yapabildiğimizi, paylaşabildiğimizi daha devam edecek. Gelecek haftamıza da etkileyecek şekilde sizlerle gurur duyuyoruz. Varlığınızdan mutluyuz. Nice güzel eserlerinizi yine görmek isteriz. Evet Nesrin Hanım, sizler de geç katıldınız değil mi? Geride kaldınız ama sizler de bu vesileyle yine herkese, tüm dostlar, belki o gün sergide olmayanlara da tekrar hatırlatmak istiyorum. Ayağınıza sağlık. Siz de hoş geldiniz. Evet buyurun. Sergimizi gezelim birlikte bakalım.
Evet. Evet. Şimdi Emin abiyi getiremedik değil mi? Başaran bile. O da söylemişti. Vedat Hocam da bizde bitmiyor. Maşallah ne güzel verimli değerlerimiz var. Dünyayı geziyor. Dünyanın tarihini ilk büyük açılışta o da. Bir de fotoğrafçı gözüyle bakmış. 8.000 fotoğraf ama o fotoğrafın anlamını, değerini, bir de hikayesi var. Yani otelde kalmış. Otelin müdürü işte bir şehit torunu, gazi torunu ne? Onun madalyası onu almış çakmış. Tarihe mal etmiş. O başka bir yerde var mıdır? Bilmiyorum. Belki evinde olabilir ama bu anlamda yok. Onlarla da bizleri buluşturdu. Bu tür kültür insanımızın çok olması, Ödemiş'in varlığı, bu varlığın bilinmesi adına çok önemli, değerli. Sizleri de bu varlığınız nedeniyle kutluyoruz ki bir de spor için herhalde böyle bir sergi olayı var. Evet. O da senin. Evet. Ama bir müjde orada herhalde vereceğiz. Biraz daha bekleyeceğiz, öyle görünüyor. Bir yer konuşuyorlar. İnşallah bize bir dönüş olacak olan yer olursa onu da sağlayacağız. Tabii burada Ufuk Bey hazırlıyor. Onunla da belli bir çalışmalarda yol aldık. İlk kurşun Kuvayi Milliye Müzesi. Bize yakışır. Eskişehir'e gittik, inceledik. Orada da çekimleri yaptık. Biraz daha farklı ne olabilir? Yani orada tabanca tüfeğin olması değil, o hikayenin gerçekleşmesi veya orada yaşanabiliyor olması önemli olan. Onu da biz kendi ilçemize yaşatabilirsek bu tür etkinliklerle sürekli yaşanan bir mekan, sürekli ziyaret edilebilecek. İlk kurşun anlamında o da önemli. Buradan da onu da ilk düğmesine hep birlikte basalım. Bugünümüzde tarihe aktaran bütün gün, günlerdir diyelim, basın mensubu arkadaşlarımız da var. Bizden daha çok onlara bu anda görev düşüyor. Onlara da yürekten alkışlar rica edelim ki onlar da bugün bu tepki peşinde de onlar da gerçekten çok tertemiz. Her yerde de varlar. Hele hele kameraların canları çıkıyor. Kolay gelsin sizlere. Teşekkür ediyoruz. Evet buyurun Vedat Hocam, Mehmet Hocam, Nesin Hanım, Abdullah Bey. Değerli Hocam,
Şöyle geçeyim,
Biraz geri mi çıksak acaba?
ortalayayım ben biraz.
Daha rahat olacak o zaman. Benim de öyle. Benim de öyle vallahi. Sıcaktan herhalde sıcak.
Efendim İsmail Bey. Alo. Buyurun İsmail Bey. Akşam olacak.
Ve bu olayı da canlı
Evet, çektin mi hocam?
Anlamadım.
Hocam az daha yaklaşalım.
Tut şu makası.
Bilgim var, bilgim var. Şu an resim sergisini.
Nereye? Şunu kesecek.
Gel, gel hocam.
Ha.
Ahmet hocam. Mehmet hocam buyurun, Osman Bey başkanım. Nesin Hanım. Vedat hocam. Ben dur şöyle dağıtayım. Vedat hocam buyurun. Buyurun. Evet, evet Mehmet hocam. Değerli vekilim. Buyurun, buyurun.
Gel, gel, gel.
Evet. Bir de kadın belediyesi ya. Hadi bakalım.
Evet başkanım buradayız. Başkanım bakalım efendim.
Buraya bakalım.
Ha. Ne var hocam be? Hocam da geçti. Ha şöyle. Hadi bakalım. Haydi. Hadi hocam bir denetleyelim birlikte. Ne yapmış bunlar ya? Buradan başlayalım hocam.
Gel abi.
Bu da hat işi. Mehmet hocam. O elleriyle bak. Hepsinde ayrı var.
Sarı Zeybek, Sarı Zeybek bu. Evet. Hepsi var.
Yazı olarak Osmanlıca olan hepsini var.
Osmanlıca olarak da içinde Nutuk'tan da parçalar var.
Evet, belediye başkanımız Sayın Mehmet Eriş gezerken ben de size hemen <clears throat> buradaki Mustafa Ali Kasap hocamızın ve Mehmet Kamer hocamızın yaptığı eserleri göstermeye başlayayım efendim.
Daha önceki var.
Hemen şöyle Mustafa Ali Kasap hocamızın yaptığı resimlerden başlıyorum. Zaten kendisi bildiğiniz üzere Efe'lerin ressamı. Çalışmalarında da buna sıklıkla yer veriyor.
Evet.
Devam ediyorum.
Kalabalık insanlar da iyi olur. Evet. Başlayacak. Bir yer daha olay var. Olursa işimiz kolay olur. Bir şey görsel olarak
Hocamızın ellerine sağlık. Yine muhteşem işler çıkartmış. Burada da yine bir Efe resmi görüyoruz. Ama şuna bayılacaksınız gerçekten. Gerçekten diyecek kelime bulamadım. Bu kadar olur.
Kurtuluşta.
Ben şöyle ilerliyorum hemen. Yine Mustafa Ali Kasap hocamızın yaptığı güzel resimlerden. Yörük Gelini adlı çalışmaya hemen şöyle geçecek olursak. Gerçekten çok güzel bir eser. Evet, şimdi ise hat sanatçısı Mehmet Kamer hocamızın yaptığı çalışmalara geçmek istiyorum. Tüm Efe'lerimize ait resimler, hat çalışmaları yapmış. Gördüğünüz gibi bu Mursallı İsmail Efe'nin çalışması. Hemen şöyle devam etmek istiyorum.
Evet. Burada da görmüş olduğunuz Adıgideli Kara Hüseyin Efe'nin hat çalışması. Devam ediyorum. Şöyle gösteriyorum. Hepsinde ayrı bir emek var. Biraz yakınlaştırmak istersem. Evet. Bu resimde Muallim Remzi Bey örnek alınarak yapılmış. Şöyle devam ediyorum. Bademlili Kör Bayram Efe'ye doğru geldim. Sizler için biraz yakınlaştırıyorum. Evet, şimdi Duralioğlu Halil Rıfat Bey efelerimizden. Gerçekten çok ince çalışmalar bunlar. Mehmet Kamer hocamıza teşekkür ediyorum böyle güzel çalışmalar yaptığı için. Şöyle soldan devam edecek olursam Koca Doktor Mustafa Şevket Bengisu'dan örnekle yapılmış. Gerçekten şöyle biraz gerçekten tamamen emek isteyen, çok ince detayları olan, ayrıntıları olan çalışmalar. Şöyle devam ediyorum ve burada görmüş olduğunuz isim ise Şükrü Saraçoğlu. Yine aynı şekilde baştan aşağı detaylarla bezelenmiş bu çalışma. Evet, burada da toplu bir görsel görüyorsunuz. Kuvayi Milliye'nin ve Zeybeklerin önemi anlatıldı bu sergide. Hemen şöyle sola doğru geldiğimizde ise tabii ki tahmin etmesi zor değil. Atamız burada. Yine her şeyiyle en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş, fazlasıyla emek içeren bir çalışma olmuş. Hocamızın ellerine sağlık diyorum. Şöyle dışarı doğru çıktığımda da birkaç çalışma sizlere göstermek isterim. Kara Erkek Mehmet Efe'den esinlenerek yapılmış bu çalışma. Yine şöyle sizler için detayları göstermek istiyorum. Evet. Ali Orhan Bey resmedilmiş burada da yine hat çalışmasıyla. Mehmet Kamer hocamız gerçekten büyük bir emekle bunları yaptığını biliyoruz. Ellerine sağlık tekrar tekrar. Evet, şu an göstermiş olduğumda Albay Bekir Sami Bey portresi diyebilirim. Ve şöyle sola doğru geldiğimde ise Refik Şevket Bey'in hat çalışmasını görüyorsunuz efelerimizden. Şöyle yakınlaştıralım.
Evet. Şimdi ise Kaymakam Bekir Sami Bey'in düşünülerek yapılmış bir hat çalışmasına geldim. Evet. Tüm çalışmalarda gördüğünüz gibi ince detaylar bulunmakta. Şöyle devam ediyorum ve Post Mestan Efe'ye geldik. Gerçekten yine burada da şöyle detaylara kadar çizilmiş harika bir çalışma efendim. Şöyle sola doğru tekrar geldiğimde Ahmet Şükrü Bey'den esinlenerek yapılmış bir hat çalışması ile karşınızdayım. Yine şöyle detayları yakından göstermek istiyorum. Evet. Meşhur Efe'miz Gökçen Hüseyin Efe düşünerek yapmış hocamız bunu da. Yine en ince detaylarıyla birlikte harika bir çalışma yaratmış. Evet. Görmüş olduğunuz gibi içeride misafirlerimiz yoğun bir ilgi göstermekte. Şöyle tekrar biraz önce size gösteremediğim Mustafa Ali Kasap hocamızın yaptığı resimlerden göstermek istiyorum. Boşuna Efe'lerin ressamı demiyoruz Mustafa hocama. Gerçekten şaheserler ortaya çıkarıyor. Evet, şöyle. Yine burada da aynı şekilde Efe'lerin ressamının yapmış olduğu güzel çalışmaları sizlere aktarıyorum. Evet, şu an hocalarımız Ödemiş Belediye Başkanı Sayın Mehmet Eriş'le yapılan çalışmalar üzerinde bir sohbet halindeler. Onlara doğru biraz ilerlemek isterim.
Oradan. Ha şu işte. Tam arkası yani. Bunun karşısı olan, bu karşı kahveleri kapısı bir sağlık ocağı falan
Oldu.
sonra okula çevirdi.
Sizin zamanınızda şey orası, evet.
Yani benim profesör olduğum yer orası.
Mesleki eğitim merkezi nerede hocam burada?
İşte orası,
İşte orası.
Merkez orası mı?
orası.
Orası.
Hemen arkasında.
Hemen tam arkası. Yani bu kahveler böyle, çınarlar böyle, diğer kahveler okulda boydan boya.
Estağfurullah.
Evet, bu kız.
Bu Kayaköylü yörük kızımız.
Evet, şeyde kullanmış. Nesil'de de var bu.
Ya.
Evet, gördüm.
Nesinde vardı.
Evet, Neslihan'da da var bu.
Hocam ellerinize sağlık. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Sergiyi ziyaret etmek isteyenler için.
Kaç gün açık sergimiz?
Sergimiz
10 gün boyunca.
10 gün boyunca sergimiz açık kalacak. Herkese davet edelim.
Teşekkür ederim. Ben de bu vesileyle sizlere tekrar hatırlatmak isterim ki bu güzel eserleri yerinde görmeniz gerekiyor. Evet, gerçekten hepsinin ayrı bir emek var. Öykam'dayız efendim. Yıldız Kent Arşivi Müzesi'ndeyiz. Burada hat çalışmaları ve Efe'lerin ressamının yapmış olduğu muhteşem eserleri yerinde inceleyebilirsiniz. Evet, programlarımız tüm hızıyla devam ederken buradaki canlı yayınıma son veriyorum efendim. Bir başka programda görüşmek üzere. Sizi Öykam'a davet ediyorum. Hoşça kalın.